Arkadaşlar merhaba, ben Cengiz Hoca. 2023-2024 AYT Edebiyat denemelerimize başlamanın artık vakti geldi. Yine bomba gibi sorularla sizlerle olacağım bu yıl. Gerçekten özenle seçilmiş, özenle hazırlanmış sorular. Emin olun bunların hepsi ÖSYM'de de soru değeri taşıyor. Geçtiğimiz yıllarda bunları biz zaten belgeledik. Sorularımızın çoğu yine ne yapıyor arkadaşlar? ÖSYM'de tarafından da karşımıza getiriliyor. O yüzden üstünde durduğumuz yerleri lütfen çizin, lütfen not alın. Şunu bir kere bilelim arkadaşlar, not almıyorsan, yazmıyorsan, sadece böyle dinliyorsan, hocam ben dinlemem yeterli, kulağıma gelsin yeter falan filan, böyle bir çalışma metodu şekli yok arkadaşım. Lütfen önemli yerleri not al, önemli yerleri çiz, yaz ve tekrar et. Unutma, başın düşerse dara, ayarlı edebiyatı ara. Bir mesaj kadar uzağındayız. Evet arkadaşlar, hepinize şimdiden hayırlı bir yıl diliyorum. İnşallah hepiniz hedeflerinize ulaşırsınız, ulaşacaksınız hayırlısıyla diyelim. Ve lafı daha fazla uzatmadan denememize başlayacağız ama abone olursak, bir de videoyu beğenirsek var ya, tadından yenmez. Hadi bakalım, ilk sorum geldi ve denemem başladı. Bu dörtlükle ilgili olarak hangisi söylenemez? Şimdi ÖSYM'nin de yine klasik sorularından arkadaşlar. Diyor ki redif vardır, çapraz uyak düzeni var, tam zengin uyak, kelime halinde redif, yine 4 artı 4 artı 3 durak var. Şimdi zaten bunlar benim şiir bilgisi ünitesinde bilmem gereken temel kavramlar arkadaşlar. Bakalım önce redife kafiyeye. Doğduğum yere, dere, sümbül vardır, gül vardır. Şimdi bakın dikkat edin. İlk dizem her zaman A'ydı benim. Bununla kafiyelenmiş, ortak rediflenmiş olan diğer dize hangisi? Dere. O zaman buna daha dedim mi? Tamam. Artık ben neye geçeceğim? B'ye. Vardır'la da dördüncü dize ortak olduğu için buna da B dedim. Bu arada ne çıktı? Kafiye düzenim, kafiye şemam çıktı. A, B, A, B olan kafiye düzeni hangisiydi arkadaşım? Tabii ki çapraz uyak düzeniydi. Şimdi devam ediyorum. Yere, dere. Hocam yerenin kökü tamam yer. Derenin kökü der değil. O zaman burada redif yok. Artık ben ne arıyorum? Tabii ki kafiye arıyorum. Ere, ere sesleri ortak olduğu için 3 sesin ortaklığına ben ne diyordum? Zengin uyak adını veriyordum. Demek ki 1 ila 3 arasında ne var? Zengin uyak var. Tamam. Şuraya artımı koydum. Bir de 2 ile 4'e bakalım. Sümbül vardır, gül vardır. Vardırlar yazılışları aynı. Görevleri, anlamları aynı. Redif oldu.
Ül, ül. İki ses benzer olduğu için burada benim tam kafiyem oldu. Bu da gitti. Sözcük halinde redif de tamam vardırlarla geldi. Kelime halinde redif de tamam zaten aynı şey. Hocam 4 artı 4 artı 3 diye bir durak bu şiirde demek ki yok. Bakalım 1, 2, 3, 4. Tamam 1, 2, 3, 4. Bak ne yaptı? Durak kelimenin ortasına geldi. Ben ne biliyorum? Hece ölçüsünde duraklar kelimeyi bölemez. Aruz ölçüsünde bölebilir ama hece ölçüsünde bölemez arkadaşım. Demek ki burada böyle bir durak yok ve cevabım E seçeneği oldu. 2. Bu beyitte aşağıdaki söz sanatlarından hangisi ağır basmaktadır? Bakın hangisi vardır yoktur demiyoruz. Hangisi ağır basmaktadır diyoruz. Lütfen buna dikkat edin. Ondan sonra yorumlara bazı arkadaşlarımız yazıyor hocam cevabı nasıl şu olmaz bu olmaz diye. Ağır basmaktadır diyor. Dikkat et. Seyret ki hava üzere denir tahtı Süleyman saltanatın yeller eser şimdi yerinde. Bana Süleyman'la beraber ne yaptı? Hatırlattı arkadaşlar. Süleyman saltanatı, yani Kanuni Sultan Süleyman olabilir. Tarihte önemli bir kişiyi, önemli bir olayı hatırlatıyorsam ben zaten bakın kelimenin son sesinden biz bunu aklımıza tutuyorduk. H hatırlatma sanatıydı. Tamam, o zaman cevabım A seçeneği oldu. Hemen cevabı verip geçmiyoruz biliyorsunuz ayarlı edebiyatta. Diğer seçenekleri de değiniyoruz. Tecahül arif bilmezlikten gelme sanatı. Tekrir tekrar sanatı. Tevriye iki anlamlılık, yakın ve uzak anlam var burada. Tarizde de iğneleme, eleştirme sanatı olarak aklımıza tarizi de yerleştirelim arkadaşlar. ÖSYM'de biliyorsunuz her yıl söz sanatı sorusu geliyor. 3. Bu dörtlük için hangisi söylenemez? Şimdi 6 artı 5 durak. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6. Güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Demek ki bu 6 artı 5 durak. Bu gitsin. Redif kullanılmıştır. Gözlerinde aksi bir derin için, kanadın yayılmış çırpınmak için, bu kış yolculuk var diyorsa için, beni de beraber al anneciğim. Şimdi çırpınmak için, buradaki için edatı, bu kış yolculuk var diyorsa için benim içimden bahsediyor. Bunun kökü iç. Demek ki bunların yazılışı aynı ama görevleri aynı değil arkadaşlar. O yüzden anlamları aynı değil. Bunlar redif değil. Tamam, hiç iç burada da bir redif yok. Şurası bir sıkıntılı bir dursun. İkinci ve üçüncü diller arasında cinaslı uyak, bunu zaten söyledik. Hece vezniyle yazıldığını bulduk. Nazım birimi de dörtlük. Demek ki cevabım B seçeneği oldu. Ayarlı edebiyatta ayarlamaya devam ediyoruz. 4 gelsin. Bu cümlelerde İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı dönemine ait aşağıdaki kavramlardan hangileri sırasıyla tanımlanmıştır? Bakın, sırasıyla tanımlanmıştır. Şimdi ölen kişinin dürüstlüğü, iyilikleri, yaptığı işler, ölümünden doğan acının fazilet ve mertliklerinin anlatıldığı şiirler. Ölen kişi var burada. Hocam koşuk değil, savatı sözüydü. Gitti bunlar.
Bu ne olacak? Tabii ki sagu. Şimdi A, B ve D gitsin. Devam ediyorum. Milletlerin hayatlarını yakından ilgilendiren büyük felaketleri, sosyal olayları, kahramanlıkları, savaş, göç ve doğal afetleri anlatan uzun manzum ürünlere ben ne diyordum? Tabii ki destan diyordum. Lirik, epik ve pastoral özellikler taşıyan ve bir ezgiyle söylenen şiirlere de koşuk dedim. Cevabım C seçeneği oldu. Geldi 5. Hangisinde ayraç içinde verilen sanat yoktur? Bakıyorum şimdi şuradan bir başlayayım. Öyle bir boşandın ki çöle benzer ömrüme bir Nuh tufanı. Tamam, hatırlattı, telmih gitti. Teşhis kişileştirmeydi. Sardı katil gece dünyayı siyah bir kefene. Hocam gece katil falan filan tamam. Karlar etrafı beyaz bir karanlığa gömdü. Beyaz, karanlık. Burada da tezat, zıtlık olabilir. İstifham soruydu. Hemen soruyu da gördüm. O zaman cevabım ne oldu? Lefü neşir sanatı oldu. Lefü neşir arkadaşlar tenasüpten aklınızda kalsın. Burada böyle çapraz şekilde olması lazım diyoruz. Lefü neşir çok fazla karşımıza çıkar mı açıkçası? Çok fazla gelmez. 6. Birinci grupta verilen destanlardan hangisi ikinci gruptaki uluslardan biriyle ilişkilendirmez? Eşleştirin diyor bana. Şimdi baktım, Manas destanı neydi? Kırgız. Yaratılış destanı Altay. Alper Tunga hocam bir dursun. Oğuz Kağan Hun destanıydı. Türeyiş'te Uygur destanı oldu. O zaman ne kaldı? 3 Alper Tunga destanı kaldı. Alper Tunga destanı ve Şu destanı kimindi arkadaşlar? İskit Sakalara ait destandı. Cevabım C seçeneği oldu. 7. Bu parçadaki boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Allah, Hz. Muhammed, 4 halife ve Buğra Han'ın metiyle başlar. Eserde kişinin ulaşacağı asıl mertebe olan kamil insan, insanı kamil tasavvufta bunu biliyoruz, methedilmektedir. Eserin sonunda Yusuf Has Hacib'in duası vardır diyor. Şimdi Divan-ı Lügat Türk, Kaşgarlı Mahmut gitti. Kutadgu Bilig zaten cevabım. Atabetül Hakayık Edip Ahmet Yükneki, Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi, Muhakemetül Lugateyn'de Alişir Nevai'nin arkadaşlar önemli bir eseridir. Bunların hepsi önemlidir. Eğer bu eserlerle ilgili geçiş dönemi eserleriyle ilgili sıkıntın varsa, eksikliğin varsa lütfen bu konuya acilen çalış. Buradan soru gelme ihtimali çok yüksek. Neredesin? Tabii ki Ayarlı Edebiyat'tasın. Bu parçada söz edilen halk şairi aşağıdakilerden hangisidir? Bana 16. yüzyılda demiş. O zaman bazı şeyleri ben eleyebilirim. Mesela Aşık Ömer 17 hocam gitsin. Dadaloğlu yine 19 gitsin. Karacaoğlan 17 gider. Gevheri gider. Zaten cevabım geldi. Bakın. Ruşen olan Asıl adı Ruşen olan kavganın ve özgürlüğün sembolü falan. Burası önemli. Yine koçaklama türünün onunla başladığı söylenir. Burada önemli. Zaten 16. yüzyıl halk edebiyatı deyince aklımıza Köroğlu gelir arkadaşlar. Bunu da herhalde bilmeyenimiz yok. 9. Bu parçada aşağıdaki nazım türlerinin hangisinden bahsetmiştir? Bakın bunlar da yine önemli türler. Çünkü buradan ÖSYM yine soru soruyor. Geçen yılda yani 2023'te Surname'yi sordular. Hepimiz böyle yanladık, bazı arkadaşlarımız bir yanladı. Niye böyle tanım olarak değil de bir böyle adam bana metin vermiş. Metinde böyle işte eğlence metni. Tamam mı? Hani bir düğün olur da gider eğlenirsin ya. Veya bir törene gidersin, eğlence vardır orada. Yemek vardır bedava. Pilav, tavuk yaparlar bazı yerlerde. Bazı yerlerde ayran, pide falan verirler. 10 numarada yenir. Tamam, bunun tarzında bir metin verdi. Öğrenciler böyle bir afalladı. Acaba burada ne anlatılıyor diye. Uyanık olacağız. Arap edebiyatında magazi olarak adlandırılan bu yazılarda din uğruna yapılan savaşlar anlatılır. Zaten olay bitti bakın. Din, savaş gördüm. Cevabım geldi. Bakalım başka önemli bilgi var mı burada? 15. yüzyıldan itibaren yazılmaya başlanmıştır. 16. yüzyıldan itibaren ise savaşların zaferle neticelenmesinden dolayı bu türün yazımı oldukça önemli bir gelişim kaydetmiş. Şurayı bilsem benim işimi görür arkadaşım. Tabii ki cevabım ne olacak? Gazavatname olacak. Sefaretnamede elçiler gidip gördükleri yerlerle ilgili durumları, bilgileri bize veriyor. Fütüvvetnamede doğruluk, dürüstlük, ahilik teşkilatı var. Fetihnamelerde yine fetihler var. Surnameden az önce bahsettim. Şenlikler, düğün törenleri falan şehzadelerin. O zaman ne yaptım? Geçtim 10. soruya. Düşüncelerini bu şekilde dile getiren biri aşağıdaki akımlardan hangisine gönderme yapıyor olabilir? Hemen bir bakıyorum. Önce parçayı bir inceleyeyim. Şairlerin temel amacı daha önce söylenmemiş anlamları ve mazmunları bulmaktır. Tamam. Daha önce söylenmemiş bakın. Fark ettiğim kadarıyla bu akımı benimseyen şairlerde başarısızlık ve hayal kırıklığının bir sonucu olarak ızdırap ve kötümserlik ön plandadır demiş. Bu kişiler dış alemden iç aleme, yani insanın içine yönelmişler. İnsan ruhundaki çırpınış, bunun sebep olduğu acı ve üzüntüler onların şiirlerinin konusu olmuştur. Şimdi mahalleleşme deyince aklıma kim gelirdi? Nedim gelirdi özellikle. Türkü Basit'te işte Tatavlalı Mahlemi Aydınlı Visali falan var. Sekbiye Hindi deyince aklıma gelecek en önemli isim Şeyh Galip. Yine burada Neşati'yi söyleyebiliriz. Tasavvuf zaten direkt bir akım değil. İkemi tarzda da Nabi aklıma gelir. İkemi'de ben öğüt vermem lazım. Yukarıda öyle bir şey yok. Türkü Basit'te basit Türkçeden bana bahsetmesi lazım. Mahalleşmede, yerleşmeden İstanbul'dan bana bahsetmesi lazım.
Bahsedilen akım tabii ki Sebk-i Hindi akımı olması gerekiyor arkadaşlar. Geldi 11. Bu parçada söz edilen divan şairi ve eseri aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilmiştir? Eski üstadları taklit edenlere, özellikle Nabi yolunu seçenlere ağır hücumlarda bulunur. Söz sultanı benim başka yok diye övünür. Şuraya bak bak bak. Söz sultanı benim ya. Bu işin kralı benim diyor. Nabi'nin mesnevisinden daha üstün bir eser meydana getirmek inat ve iddiasıyla bir mesnevi yazdığı söylenir. Bu da yine önemli bir anekdottur. Nitekim bu eserin bitiminde de ne yapıyor? Kendini övüyor. Arkadaşlar Nabi ne demiş? Bunun gibi bir mesneviyi artık bu yeryüzünde kimse yazamaz demiş. Şeyh Galip de kalkmış bunun üzerine Hüsnü Aşkı yazmış. Bahsedilen kişi Şeyh Galip. Cevabımız E seçeneği olacak. Hüsnü Aşk da yine 2023 AYT'de soru olarak karşımıza gelmiş. Hocam bazı arkadaşlarımız şöyle şeyler düşünüyor. Bu çıkmışsa bu yıl bir daha çıkmaz. Arkadaşım şunu unutma. ÖSYM sorduğu şeyi tekrar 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 ısıtıp önüne getirecektir, getiriyordur. O yüzden çıkmaz diye bir düşünceye sakın ola kapılma. Ayarlı edebiyatta kal, huzur içinde devam et. Uyuma ama bak. Huzur içinde uyumaya devam et falan demedim. Çalışmaya devam et. Geldi 12. Yukarıda özellikleri verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? 13. yüzyıl divan ve tasavvuf şairi. Konya'da yaşamış. Bahattin Veled'den dersler almış. Önemli. Buralardan çözemem ben bunu. Zor. En önemli eseri Çarhname'dir, olay bitti. Şimdi bakın Mevlana tamam 12-13. Yüzyıl denilebilir. Ahmet Fakih yine aynı şekilde. Ahmet Daha yani. Hoca Dehani hocam zaten divan edebiyatının başlangıcı burası. Gülşehri'yi bir tek buradan belki elerim. Şimdi bana bahsedilen kişi kimdir? Tabii ki Ahmet Fakih. Fıkıh dersleri falan var biliyorsunuz burada. Ahmet-i Dai'nin Çenkname diye bir eseri var. Hoca Dehani'nin Selçuklu Şehnamesini bilelim arkadaşlar. Bu soruda yine Ahmet Fakih Çarhnamesi sıklıkla karşımıza çıkar. Kaside türünde yine bir eser olduğunu da bir kenara not edelim. Geldi 13. Bu parçada tanıtılan divan şairi aşağıdakilerden hangisidir? Asıl adı İsa olan, bazı kaynaklarda da asıl adının Nuh olduğunu söylenen divan şairi 15. yüzyılın sonu ile 16. yüzyılın başında yaşamıştır. Tamam. Demek ki muhtemelen 15. yüzyıl şairi diye geçer bu. Özel bir eğitim almayan, kendi kendini yetiştiren şair, sarayda Şehzade Abdullah'ın divan katipliğini yapmış, çok önemli değil.
Divan şiirini Arap ve İran edebiyatının etkisinden kurtarmaya çalışmış. Şiirlerinde yerel söyleyişleri, atasözlerini kullanmış. Şurası var ya, muhteşem bir bilgi, yine çıkmış bir soru tipidir bu. Çıkmıştır bu şekilde. Bakın ben öğrencilerime de aynısını diyorum. Böyle atasözü, yerel söyleyiş, divan diye divan edebiyatında bir şey görüyorsan direkt arkadaşım Necati Bey'i unutma. Necati Deyim diye bunu bizim sınıfta bir Oflu diye bir arkadaşımız var. O böyle bazen kodlama yapıyor derslerde. Bakın bunu da şöyle kodlamıştı. Dedim ki kullanacağız bunu. Necati Deyim. Neredesin Oflu? Necati Deyim. Bakın deyim atasözü aklında kalsın. Necati Deyim. Güzel bir kodlama bence. Arkadaşımıza yani hakkını vermek gerekiyor. 14. Aşağıdakilerden hangisi Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı'nın birinci dönem özellikleri arasında yer almaz? Bakıyorum. Türk Edebiyatı'nda ilklerin dönemi olarak bilinir. Evet. Başlatıcısı Şinasi Hisar'dır. Dursun. Şinasi Hisar. Abdülhak Şinasi Hisar. Sanatçılar sanat toplum içindir. Tamam. Yazı dilinde cümle yapısı değişir. Kısa cümle kullanımı esas alınır olabilir. Dilde sadeleşme çabaları vardır. Ancak gazete, tiyatro türlerinin dışında çok başarı, evet çok fazla müthiş bir başarı yok. Daha önce bulunmayan gazeteye bağlı yazı türleri bu dönemde edebiyatımıza girmiş. Mesela makale gibi olabilir. Arkadaşlar şurada bir şaşırtmaca var. Bunu zaten yapmışızdır. Şinasi Hisar değil, İbrahim Şinasi olması lazım. O yüzden cevabımızın A seçeneği olması gerekiyor bu soruda. Geldi 15. Bu parçadaki boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Mavi ve Siyah romanında çok önemli bir roman. Ahmet Cemil yine önemli bir karakter tipi. Servet-i Fünun sanatçısını temsil eden romantik bir kişiliktir. Batılı anlamda ilk roman olan Mavi ve Siyah önemli bir bilgi burası. Lütfen bilelim. Aynı zamanda bir hayal kırıklığı, hayalle hakikatin çatışması vardı burada zaten. Eserde nokta nokta edebiyatı cedide yani Servet-i Fünun demek hareketiyle eski yeni arasındaki zihniyet mücadelesini anlatır. Arkadaşlar Mavi ve Siyah Ahmet Cemil zaten bana her şeyi vermiş. Cevabım Halit Ziya Uşaklıgil. Burayı anladık. Tevfik Fikret'i lütfen bilelim. Önemlidir, soru olarak karşımıza gelebilir. Cenab Şahabettin yine Servet-i Fünun döneminde önemli. Süleyman Nazif, Batarya Ateş, Fırak-ı Irak gibi eserleri var. Mehmet Rauf yine Eylül'ü psikolojik romanını bilmekte fayda var bu soruda. 16. Bu parçada sanat anlayışlarından söz edilen edebi topluluk hangisidir? Yine bu tipte sorular karşımıza geliyor ÖSYM'de. Türk Edebiyatı'nda kuruluşunu bir beyanname ile ilan eden, bak burası çok önemli bir bilgi yine.
İlk edebi topluluk, bakın ilk edebi topluluk diyor, karıştırma. Bir de Cumhuriyet döneminde yine buna benzer bir ifade var şiir topluluğunda. Sanat anlayışlarını sanat şahsi ve muhteremdir şeklinde de ne yapmış? Özetlemişler. Beşhececiler Heyof diye kodluyorduk. Servet-i Fünuncular değil bunlar arkadaşlar. Fecraaticiler özellikle burada Ahmet Haşim buranın kralıdır. Önemli bir isimdir. Milli edebiyatçılarla alakası yok. Yedi Meşaleciler dediğim gibi bakın burada da bir beyanname var ama böyle Türk Edebiyatı'na kuruluşunu bir beyanname ile ilan eden ilk topluluk falan değildirler. Bunlar şiirde vardır. 17. Bu parçada kendisinden bahsedilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Milli Edebiyat akımının fikir adamı olan sanatçı eserleriyle Türk milliyetçiliğinin sınırlarını belirlemiştir. Tamam. Halka ve milli kaynaklara yönelmiş, Türk mitolojisi ve masallardan faydalanmış. Güzel. Türkçülük akımını da sistemleştirmiştir. Bakın belki de soruyu çözmem gereken en önemli bilgi burası. Şimdi Türkçülük akımı deyince aklıma direkt benim Ziya Gökalp geldi zaten. Mehmet Emin Yurdakul da yine Türkçü bir kişi ama böyle sistemleştirme falan burada yok. Ali Canip, Ömer Seyfettin ve Ziya Gökalp biliyorsunuz ki arkadaşlar Yeni Lisan Genç Kalemler makalesinde önemli rol üstlenmişler. Yine Fuat Köprülü, Mehmet Emin Yurdakul Milli Edebiyat döneminde önemli kişilikler. Cevabımızın A seçeneği olması gerekiyor. Ömer Seyfettin'de Mapusan tarzı hikayeden bilgimiz olsun. Ali Canip Yöntem deyince Geçtiğim Yol adlı eseri önemli. Mehmet Emin Yurdakul yine Türkçülük üzerine olan şiirleri bizim için önemli. Özellikle Ceng'e giderken arkadaşım. 18. Bu parçada söz edilen edebi topluluk aşağıdakilerden hangisidir? Memleket sevgisi, yurt güzellikleri, yiğitlik ve kahramanlık işlenen başlıca konulardandır. Şimdi burada bir durayım bakın. Güzel bir bilgi bana verdi. Şimdi Beşhececiler, Hisarcılar, Yedi Meşaleciler, Garipçiler ve ikinci Yeniciler. Şimdi ikinci Yenicilerin böyle memleket sevgisiyle falan zaten alakası yok. Garipçi deyince hocam yurt güzelliği, yiğitlik, kahramanlık garipçi de olmaz. Bunlar garip, la ilahe illallah, dünya umurlarında olmayan adamlar. Özellikle Orhan Veli ile beraber. Şimdi Yedi Meşaleciler biliyorsunuz ki öz şiir grubunun içerisindedir. Hisarcılar da yine bağımsızlığı falan istemişler. Tamam mı şiirde? Devam edeyim. Bunların yanında bireysel konular da işlenmiştir. Önce aruzla yazmışlar. Sonra aruzu bırakıp Ziya Gökalp'in etkisiyle heceye geçmişler. Sadeliği, milliliği ve gösterişten uzak kalmayı da tercih etmişler. Milli mücadele yıllarında da şiire diyor başlamışlar. Tabii ki milli mücadele falan bu bilgiler milli edebiyat döneminin içerisinde olan 5 hececiler şiir topluluğundan bana ne yapıyor? Bahsediyor.
19. Bu parçada özeti verilen eser aşağıdakilerden hangisidir? İffet bir paşanın oğludur. Bir tane İffet burada var. Tamam. Meşrutiyet ilanından sonra sürgüne gönderilen babasıyla birlikte Midilli'ye gider. Babasının Midilli'de ölmesi üzerine İstanbul'a döner ve burada ders vermeye başlar. Çocuklarına ders verdiği Cemil Kerim Bey'in eşi Vediye Hanım'a aşık olur. Vediye Hanım'la buluştukları bir gün yakalanırlar. İffet çocukluğunda dinlediği hikayedeki erkek gibi kahramanca davranarak Vediye Hanım'ı korumak adına hırsızlığa geldiğini söyler. Sonra hapse mahkum olur. Çok acıklı bir hikaye. Hapishaneden çıktığında adı kirlendiği için işsiz kalır, zorluk içinde yaşar. İşlerini düzelttiği günlerden birinde Vediye Hanım'la karşılaşan İffet, tam Türk sineması gibi, ona evlenme teklif eder ama Vediye Hanım onu reddeder. Ya bu işler böyledir kardeşim. Uyanık ol. Tamam. Bak durum bu. Görüyoruz. Şimdi İffet, Küçükpaşa, Acımak, Damga, Dudaktan Kalbe. Arkadaşlar burada İffet'i görüyorsunuz ama hemen atlamayalım. Küçükpaşa yine Ebu Bekir Hazım Tepeyran'ın köy romanı. Acımak Reşat Nuri Güntekin. Damga Reşat Nuri Güntekin. Dudaktan Kalbe benim zaten Reşat Nuri Güntekin yine cevabım olması gerekiyor. Geldim 20'ye. Hangisinde bir bilgi yanlışı var? Öz şiir anlayışıyla hareket eden Necip Fazıl Kısakürek, evet Necip Fazıl öz şiirci. Mistik metafizik anlayışı modern şiirimizde birleştirir, önemli. Nazım Hikmet şiir hayatına geleneksel çizgide başlayıp 1920 sonrasında serbest tarz şiire yönelmiştir. Güzel. Faruk Nafiz Çamlıbel Aşık Veysel Şatıroğlu'nun Türk Edebiyatı'nda tanınmasına katkıda bulunmuş, bir soru işaretini yapıştırdım. Türkçem benim ses bayrağım diyen Fazıl Hüsnü Dağlarca Türkçe'ye bakış açısını Türkçe katında yaşamak şiirinde ortaya koymuş. Fazıl Hüsnü Türkçe sevdalısıdır biliyoruz. Kapalı mekanlar ve özellikle ev, zaten ev deyince aklıma Behçet Necatigil geldi. Aşık Veysel'i arkadaşlar Türk edebiyatında tanınmasında etkili olan sanatçı kimdir? Tabii ki Ahmet Kutsi Tecer olması gerekirdi. Geldim 21'e. Bu şiir yine ÖSYM'nin klasik soru tiplerinden son dönemde üslup, içerik ve şekil özellikleri bakımından düşünüldüğünde aşağıdaki şairlerden hangisine ait olabilir? Şimdi arkadaşlar bakın. Cahit Sıtkı Tarancı öz şiirci. Kemalettin Kamuner de arkadaşlar Cumhuriyet'in bu milli unsurlarını devam ettiren grupta, milli zevk ve anlayışını devam ettiren grupta. Behçet Necatigil direkt böyle bir gruba bağlanmamış. Orhan Veli Kanık Garipçi, Nazım Hikmet de toplumcu şiir ve serbest nazım. Şimdi zaten şiire baktığımda şiir böyle basamak gibi ne yapıyor? Gidiyor.
Direkt aslında cevap çıkmış. Bir de okuyalım. Akın var güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Düşmesin bizimle yola evinde ağlayanların gözyaşlarını, boynunda ağır bir zincir gibi taşıyanlar, bıraksın peşimizi kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar. Arkadaşlar tabii ki cevabımın E seçeneği olması gerekiyor. Şekile, içeriğe, üsluba baktığımda. Yukarıdaki numaralanmış karakter eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? İslam Bey, Vatan Yahut Silistre Türk Edebiyatı'nda oynanan ilk tiyatroydu. Necip Eylül ilk psikolojik romandı. Turgut Özben Tutunamayanlar modern romanın en önemli ilk örneklerinden. Mümtaz Huzur Ahmet Hamdi Tanpınar'ın başyapıtlarından. Nemide Hanım Fatih Harbiye. Fatih Harbiye'de Nemide değil de Neriman var. Yine Macit var, Şinasi var. Nemide diye bir romanımız var bizim yine Halit Ziya Uşaklıgil'in. Arkadaşlar burada 5 ne yaptı? Yanlış olmuş oldu. 23. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Şair herhangi bir edebi topluluğa bağlı değil. Şimdi bakıyorum Sezai Karakoç ikinci yeniye bağlanmış. Nazım Hikmet yine serbest nazımcılardan. Cahit Sıtkı Tarancı öz şiircilerden. Cemal Süreyya ikinci yenicilerden. Zaten cevap geldi. Devam ediyorum. Çocuk edebiyatımızda önemli bir isimdir. Unutmayalım. Sürekli yeniyi yakalamak, değişik bir şeyler üretmek arzusundadır. Dili oldukça yalındır. Duru ve açık bir anlatımı var. Nereye götürüyor beni? Fazıl Hüsnü Dağlarca aynı zamanda destan şairi olarak da ne yapılır? Bilinir Fazıl Hüsnü Dağlarca. Arkadaşlar soru değeri kesinlikle vardır. Burada yine seçeneklerdeki bütün isimler soru olarak karşımıza gelebilir. Evet, ne yapıyorum arkadaşlar? Her zamanki gibi akım sorusuyla denememi bitiriyorum. ÖSYM'de biliyorsunuz ki denemelerini akım sorusuyla ne yapıyor? Bitiriyor. Bakalım nokta nokta akımında sanatçılar sosyal çevrenin insan üzerinde bıraktığı etkileri derinlemesine araştırmışlar. Bir anlamda kendilerini bilim insanı, toplumu laboratuvar, insanı da deneme inceleme aracı olarak ele almışlardır. Realizmin daha da ilerlemiş biçim olarak görülen bu akım, realizmden determinizm, soya çekim, deneysel roman kavramlarıyla ayrılır. Abi adam daha ne yapsın? Bana bütün kilit anahtar kelimeleri vermiş. Romantizm deyince duygu hayal aklıma geldi. Zaten cevabım naturalizm. Parnasizm realizmin şiirindeki haliydi. Ne vardı burada özellikle? Biçimsel mükemmelliyetçilik kavramı önemliydi. Klasizm akıl sağduyu.
Empresyonizmde de şu M'den ben nereye gidiyorum? İzlenimcilik kelimesine gidiyorum. Burada da bir M nedir? Vardır. Buradan aklımızda kalsın. Evet arkadaşlar, bu şekilde ilk denememizi 10 numara bir şekilde hallettik. Biz Ayarlı Edebiyat'ta sizi sevmeye, sizin için çalışmaya devam edeceğiz. Sizler de bizleri desteklersiniz. Derslerinize iyi çalışırsanız, notlarınızı güzel alırsanız emin olun en sonunda hepimiz beraber mutlu oluruz. Diğer denemede görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.